Dur kardeş, bir selam ver geç dostuna. Yabancı değilsin, bizim eldensin. Endamın, gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerdensin. Sivaslısın kardeş, tanıdım seni. Neredensin söyle kardeş ilçeni. Bilirim ben Sivas'ımdan göçeni. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin? Demirim çeliğim sana emanet. Yiğitlik var sende, etmezsin minnet. Çalışkan, hatırnaz, hem dost hem de mert. Kardeş, Divriği'nin neresindensin? Gökpınar'ın berrak suyundan mısın? Selçukların asil soyundan mısın? Yoksa üç beldenin birinden misin? Kardeş, sen Gürün'ün neresindensin? Namın duyurmuşsun dünya alemde, Balıklı Çermiğin tıbbın dilinde. Garabaş Gürsesli yayla yolunda, kardeş sen Kangal'ın neresindensin? Köse Dağı kanat gerer üstüne, yiğit kardeş mert davranın dostuna. Sahip çıkan hemşerine nesline, kardeş su şehrinin neresindensin? Köse Dağı yaylasının zirvesinden mi? Tödürge Gölü'nün çevresinden mi? Kızılırmağımın çehresinden mi? Kardeş sen Zara'nın neresindensin? Asil soylu güzel huylu hemşerim. Büyük gölden su içmişe benziyorsun. Sivas'ıma gönül verin yürekten, kardeş sen Hafik'in neresindensin? Kelkit Vadisi'nin güzel yerinden, sessiz durup yükselirsin derinden. Köse Dağ'ın yiğit bekçilerinden, kardeş Koyulhisar'ın neresindensin? Gönül gözüyle dünyayı gören, insanlığa örnek olan yön veren, Aşık Veysel'imin doğduğu yerden, kardeş Şarkışla'nın neresindensin? Pir Sultan Abdal'ımın Banaz'ından mı? Acılarla dolu Ayvaz'ından mı? Kabayel'inden mi, Poyraz'ından mı? Kardeş, Yıldız elinin neresindensin? Gür sesiyle yükseklerden haykıran, sarılırsın Sivas'ına doğrudan. İşsizlikten göçtün sen de yurdundan. Dur kardeş, Bir selam ver geç dostuna. Yabancı değilsin, bizim eldensin. Endamın, gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerdensin. Sivaslısın kardeş, tanıdım seni. Neredensin söyle kardeş ilçeni. Bilirim ben Sivas'ımdan göçeni. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin? Demirim çeliğim sana emanet. Yiğitlik var sende, etmezsin minnet. Çalışkan, hatırnaz, hem dost hem de mert. Kardeş, Divriği'nin neresinden?